Selam selam selam. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi kısa bir akrabalarım diye bir sohbet videosuna hoş geldiniz. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi videomuza başlamadan önce Özgürce A S M R'yi takip etmeyi, abone olmayı ve videoları da beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi hiç zaman kaybetmeden akrabalarım diye videoma başlıyorum. Evet ve şimdi başlıyorum. Akrabalarım, akrabalarına iyilik yaparsın, yaparsın. Sonra sen bir iyilik isteyince inan bende yok, vallahi billahi yok diyorlar. Onun için öyle akrabalar var ki zehirli yılan gibi insanı sokuyorlar. Cenab-ı Allah'ım bizi böyle akrabalardan korusun. Ve benim elimde var iken ben her isteyen akrabalarıma verdim ama ben isteyince hiçbir şey vermiyorlar. Onun vermiyorlar çünkü malları çok kıymetli. Şurayı bir daha okumak istiyorum. Ben benim benim elimde bak benim elimde var iken benim elimde var iken ben her isteyen akrabalarıma verdim. Ama ben isteyince hiçbir şey vermiyorlar. Çünkü malları çok kıymetli. Onun için öyle akrabalarımızı bizden korusun. Korusun. Öyle akrabalarımızı bizden korusun. Bizim yüzümüze gülüp arkamızdan gülen akrabalarımızdan korusun bizi Allah'ım. Amin. Ve tekrar okumak istiyorum. Akrabalarım, akrabalarına iyilik yaparsın yaparsın. Sonra sen bir iyilik isteyince inan bende yok, vallahi billahi bende yok diyorlar. Onun için öyle akrabalar var ki zehirli yılan gibi insanı sokuyorlar. Cenab-ı Allah bizi öyle akrabalardan korusun. Ve benim elimde var iken ben her isteyen akrabalarıma verdim. Ama ben isteyince hiçbir şey vermiyorlar. Çünkü malları çok kıymetli. Onun için öyle akrabalarımızı Allah'ım bizden korusun. Bizim yüzümüze gülüp arkamızdan gülen akrabalarımızdan bizi korusun. Allah'ım amin.
Elimizden geleni yaptığımız halde yaranamadığımız tüm akrabalarımızı hayatınızdan çıkarın arkadaşlar. Çünkü öyle akrabalar var ki adamı zehirli yılan gibi sokuyorlar. Onun için öyle akrabalarımız varsa lütfen lütfen öyle akrabalarımızı hayatınızdan çıkarın, konuşmayın bile. Ve hep dik durmak zorundayım. Düşersem beni tutabilecek hiçbir akrabam ve kimsem yok. Çünkü niye biliyor musun? Düştüğün anda vuran çok olur. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, onun için eğer düşersen sana arkandan vuran çok olur. Onun için lütfen, lütfen ve düşmeyin ve dik durun ve tek ve tekrar bir daha okumak istiyorum. Akrabalarım, akrabalarına iyilik yaparsın, yaparsın. Sonra sen bir iyilik isteyince inan bende yok, vallahi billahi bende yok diyorlar. Onun için öyle akrabalar var ki zehirli yılan gibi insanı sokuyorlar. Cenab-ı Allah bizi böyle akrabalardan korusun. Ve benim elimde var iken ben her isteyen akrabalarıma verdim. Ama ben isteyince hiçbir şey vermiyorlar. Çünkü malları çok kıymetli. Onun için, onun için öyle, öyle akrabalara, öyle akrabalarımızı bizden korusun. Bizim yüzümüze gülüp arkamızdan gülen akrabalarımızdan koru bizi Allah'ım. Elimizden geleni yaptığımız halde yaranamadığımız tüm akrabalarımızı hayatınızdan çıkarın. Çıkarın ki siz de rahata erersiniz. Yani yoksa çıkartmasanız o akrabalar sizin hayatınızı mahveder. Ve hep dik durmak zorundayım. Düşersem beni tutabilecek hiçbir akrabam ve kimsem yok. Çünkü düşersen sana vuran çok olur. Onun için değerli takipçilerim ve değerli izleyicilerim, son kez bir kez daha okuyacağım bak. Akrabalarım, akrabalarına iyilik yaparsın, yaparsın. Sonra sen bir iyilik isteyince inan bende yok, vallahi billahi yok diyorlar. Onun için öyle akrabalar var ki zehirli yılan gibi insanı sokuyorlar. Cenab-ı Allah bizi öyle akrabalardan korusun ve benim elimde var iken ben her isteyen akrabalarıma verdim. Ama ben isteyince hiçbir şey vermiyorlar. Çünkü malları çok kıymetli. Onun için öyle akrabalarımızı bizden korusun. Bizim yüzümüze gülüp arkamızdan ve veya bizim kuyumuzu kazan tüm akrabalarımızdan bizi korusun Allah'ım. Amin.
Elimizden geleni yaptığımız halde yaranamadığımız tüm akrabalarımızdan bizi, bak elimizden gelen, elimizden geleni yaptığımız halde yaranamadığımız tüm akrabalarınızı hayatınızdan çıkarın. Değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Ve hep dik durmak zorundayım. Düşersem beni tutabilecek hiçbir, hiçbir akrabam ve hiç kimsem yok. Onun için, onun için lütfen, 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 yani öyle akrabalarınız varsa hayatınızdan çıkarın ve sizler de rahata erersiniz inşallah. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve şimdi bir videomuzun daha sonuna geldik. Akrabalarım diye bir şey yazmıştım ben. Bu kendi benim, yani başımdan geçenleri yazdım ben. Yani başımdan yani geçenleri yazdım. Ben kendi yani ailemde olan, hayatımda olanları yazdım ve ee, dedim bir YouTube kanalıma atıp akrabalarım diye ve bütün herkes de görsün yani. Böyle akrabalar varsa, zehirli yılan gibi akrabalar varsa herkes hayatından çıkarsın, konuşmasın, evine bile sokmasın. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, öyle akrabalar var ki zehirli yılan gibi adamı sokuyorlar. Evinden, yurdundan ediyorlar insanı. Onun için lütfen, lütfen, lütfen öyle akrabalar varsa eğer, eğer öyle akrabalar varsa eğer zehirli yılan gibi akrabalar varsa hayatınızdan, evinizden, ocağınızdan, her şeyden çıkarın ve siz de rahata erersiniz inşallah. Onun için lütfen, lütfen, lütfen akrabalarınıza dikkat edin. Akrabalarımıza dikkat edelim. Çünkü benim başımdan geçen olayı size anlattım değerli takipçilerim. Ve son kez bir kere daha okuyayım. Sonra videomu bitireceğim. Akrabalarım, akrabalarına iyilik yaparsın, yaparsın. Sonra sen bir iyilik isteyince inan bende yok. Vallahi billahi yok diyorlar. Onun için öyle akrabalar var ki zehirli yılan gibi insana sokuyorlar. Cenab-ı Allah'ım bizi öyle akrabalardan korusun ve benim elimde var iken ben her isteyen akrabalarıma verdim. Ama ben isteyince bir şey vermiyorlar. Çünkü malları çok kıymetli. Onun için öyle akrabalarımızı bizden korusun. Bizim yüzümüze gülüp ve kuyumuzu kazan, arkamızdan Arkamızdan ve yüzümüze gülen tüm akrabalarımızdan bizi Allah'ım korusun. Amin. Elimizden geleni yaptığımız halde yaranamadığımız. Bak bir daha okuyorum. Bak dikkatli dinleyin değerli takipçilerim. Elimizden geleni yaptığınız halde yaranamadığınız tüm akrabalarınızı hayatınızdan çıkarın. Hep dik durmak zorundayım. Düşersem beni tutabilecek hiçbir akrabam yok. Hiçbir akrabam ve kimsem yok. Onun için tüm akrabalarınıza dikkat edin. Ve son kez okuyorum ve videomu bitireceğim. Akrabalarım, akrabalarına iyilik yaparsın, yaparsın. Sonra sen bir iyilik isteyince inan bende yok, vallahi billahi yok diyorlar. Onun için öyle akrabalar var ki zehirli yılan gibi insanı sokuyorlar. Cenab-ı Allah bizi öyle akrabalardan korusun ve benim elimde var iken ben her isteyen akrabalarıma verdim ama ben isteyince hiçbir hiçbir ben isteyince ben isteyince hiçbir şey vermiyorlar. Bak, bak iyi dinleyin. Her isteyen akrabalarıma ben verdim ama ben isteyince hiçbir şey vermiyorlar. Çünkü malları çok kıymetli. Bak değerli, değerli takipçilerim, burayı çok iyi dinleyin bak. Bak her isteyen akrabalarıma ben verdim ama ben isteyince hiçbir şey vermiyorlar. Çünkü malları çok kıymetli. Onun için öyle akrabalarımızı bizden korusun. Bizim yüzümüze gülüp arkamızdan gülen ve kuyumuzu kazan akrabalarımızdan bizi koru Allah'ım, amin. Elimizden geleni yaptığımız halde yaranamadığımız tüm akrabalarımızı hayatınızdan çıkarın arkadaşlar. Yoksa hayatınızı perişan ederler. Öyle akrabalar var ki zehirli yılan gibi. Hep dik durmak zorundayım. Düşersem beni tutabilecek hiçbir akrabam ve hiç kimsem yok. Onun için değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, dik durun ve kimseye boyun bükmeyin ve onun için yani kimseye de kendinizi ezdirmeyin ve onun için de onun için de lütfen lütfen ve akrabalarımıza, yakınlarımıza çok dikkat edelim. Lütfen, lütfen, lütfen.
Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, videomu burada sonlandırıyorum ve şimdi ben şimdi burada videomu sonlandırıyorum ve şimdi herkese, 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 herkese iyi, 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 iyi izlemeler, herkese iyi izlemeler, izlemeler, izlemeler. Özgürce A S M R'de bir akrabalarım diye bir sohbet videosu burada sona eriyor.